Bak ne yaparsan hep şu havuzun kenarına uzak dur, tamam mı? Hop. Önce bakalım. Bir tanem. Sen evin içine gir şimdi. Ben Elif'le biraz konuşup yanına geleyim, oldu mu? Hadi bakalım, aferin sana. Bir tanem iyi misin? Kimseye haber vermeden çıkmışsın, telefonu da almamışsın yanına.
Biraz düşünmek, yalnız kalmak istedim. Fırat, ben gerçekten yalnız kalmak istiyorum. Bunu bu evde yapamıyorum. Bir süre Nişantaşı'nda kalacağım. Sağlıklı bir karar vermem lazım.
Beni terk ediyorsun yani.
Tam da bu yüzden gitmek istiyorum Fırat. Cevabını bilmediğim soruları sorduğun için.
Anladım.
Anlıyor musun gerçekten? Konunun seni sevmememle ya da seni istemememle ilgili olmadığını, tam tersi gerçekten seni çok sevdiğimle ilgili olduğunu anlıyor musun gerçekten?
Madem beni bu kadar çok seviyorsun gitme o zaman.
Lütfen.
Peki git.
Teşekkür ederim. Fırat, Güneş biliyorsun çok zor şeyler yaşadı. Şimdi benim gitmem, onu yanıma almamam ona kendini çok kötü hissettirecek. Belki de kendini terk edilmiş yine hissedecek. Ben bu süre zarfında Nişantaşı'nda kalırken o da benimle kalması için Dila ve annenle konuşur musun?
Tabii konuşurum onlarla senin için. Peki tek düşündüğün şey Güneş mi? Ben ne olacağım? Beni niye düşünmüyorsun?
Fırat, konu bu değil.
Konu ne o zaman? Sude mi? Yani geçmişte yaşadığım bir şey bununla yargılamayacaksın herhalde beni, değil mi?
Ben aştım bu durumu zaten. Bununla ilgili değil Fırat.
Ne o zaman? Geriye tek bir seçenek kalıyor. Bana olan sevgin azalmış olabilir. Bunu da açıkça söyleyebilirsin diyorum.
Hayır. Hayır, çok seviyorum. Her şeyden çok seviyorum seni. Sorun tam da bu zaten.
Nasıl yani? Beni bu kadar çok sevdiğin için mi yaşıyoruz şu an bunları? Gerçekten ben bunu anlayamıyorum.
Kendini benim gözlerimde görebilseydin ne görürdün biliyor musun? En büyük hayali baba olmak isteyen bir adam.
Elif, benim en büyük hayalim baba olmak değil.
Gördüm seni. Babanın mezarında ona istediğini veremeyeceğin için sesinin nasıl titrediğini duydum.
Elif yapma.
Fırat, ben hamileyim sandığındaki o mutluluğunu da gördüm. Gözlerinin içi parlıyordu.
Elif bu çok normal değil mi?
Yapma Fırat. Sude'nin sana ultrason fotoğrafını verdiğindeki o halini de gördüm. O ne kadar üzüldüğünü de gördüm. Bunu hala burada tutuyorsun biliyorum. Bunu atmaya kıyamıyorsun.
Doğru atamadım ben bunu. Ama eğer sorun buysa...
Yapma, senden böyle bir şey istemiyorum ki ben. Şimdi farkında değilsin ama bu heves gittikçe büyüyecek. Ve kendine bir gün soracaksın ya baba olsaydım? Baba olsaydım nasıl bir baba olurdum diye. Ben de hayatım boyunca senin hayalini sana veremediğim için kendimi suçlayıp duracağım. Benim istediğim bir süre gitmek, ayrı kalmak.
Ne kadar?
İkimiz de sağlıklı karar verene kadar.
Tamam. Git bir tanem. Kafanı dinle, düşün. Bir karar ver. Eğer dönmeye karar verirsen burada sana aşık, seni bekleyen bir adam bulacaksın. Bunu da bil. Ha, bu arada Güneş için annemlerle de konuşacağım. Onu da merak etme.
Teşekkür ederim.
Günaydın aşkların en güzeli.
Günaydın. Bakıyorum Alper Bey sesiniz pek bir enerjik geliyor sabah sabah.
E senin sesini duydum ya ondandır hayat. E, bak ne diyeceğim sana, babam bize bir ev bulmuş.
Babam bize ev mi bulmuş? Ne alaka ya?
Vallahi bilmiyorum ki, ben de anlamadım işte. Bütün gece mesaj attı, aradı, uyutmadı zaten beni sabaha kadar. Tutturmuş bir gidin bakın diyor. Ben de sabahın köründe çıktım işte o yüzden.
İyi de niye bu kadar acele ediyor anlamadım ki.
Vallahi anlamadım ki işte, biz çok yavaşmışız da hızlanmamız lazımmış da. Ya hayatım gidelim bakalım da yoksa babam bizi rahat bırakmayacak, haberin olsun. E hem görüşmüş oluruz işte. Fena mı?
Eşref Bey'e bak ya. Tamam olur da yani çok işim var bu arada Alper, haberin olsun yani erken çıkacağım ben. Tamam. Şey ev neredeymiş peki? T- tamam tamam biliyorum orayı tamam tamam. Tamam hazırlanıp çıkıyorum. Hadi bay bay.
Allah aşkına ne oluyor Fulya, ne evi? Eşref Bey ne alaka?
Bilmiyorum anne işte ya Eşref Bey bir ev bulmuş tutturmuş bakın diye. Ona bakacağız. Anne tutma beni, Alper bekliyor. Hadi görüşürüz canım.
Hayırlısı bakın tabii de. Ah Eşref Bey, ah.
Herkesin karanlığı kalbinde. Herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.